Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinizi seyirler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Baysal'dan yepyeni özel görüntülerle geldim. Çin'in muhteşem birbirinden güzel. Fotoğrafları kareleri, teşkilat dizisinden olan kamera görüntüleri en Sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de emin paylaşımlardan anında ve ilgili haberdar olmak istiyorsanız Kanalımı izlemede kalıp kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.